Benim bu dudaklar, gözler, saçlar. Benimsin sen. Ben de senin. Kürşat'ın kızı falan da değilsin sen. Şehrazatsın sen. Benim Şehrazat'ım.
Sen iyi ki varsın. Duydun beni? İyi ki varsın sen. Sen olmasan ben aşık olmak ne demek bilmeyecektim mesela.
Çok güzelsin. Ne güzelsin. Sen tam benim kalemimsin. Yemin ediyorum.
O ne demek?
Allah seni benim için yarattı demek.
Güzeller güzeli. Sen hep olacaksın. Sen bana emanetsin. Seni asla bırakmayacağım.
Gelseler de korkmuyorum zaten. Çünkü sen yanımdasın.
Benim içimdeki Şehrazat aşkı Kürşat gibi kendisi bile gelir.